Hadi bakalım, let's play.
Ben direkt B'ye gideyim.
Ben direkt C'ye giderim abi. A'ya yetişemezsiniz ki. Boşuna gidersiniz yani A'ya.
Ya A'ya kimse gitmedi abi zaten. Üçünüz de C'ye gittiniz de ben B'ye gittim.
Tamam.
De beni kebap yapacaklar B'de.
Yok be, hemen hepsi B'ye gelmez herhalde. Adama bir guard at da adam aşağı atak ya. Gerçi burada aşağı atacak yer de kalmadı. Elleme.
Abi elleme değil, arkanda adam var. Sana geliyor. Ben stamina dışıyım abi ya. Ne? Öldüm. Çok kötü öldüm orada ya. Light'ı tutturamadım herife.
Hadi be. Unblockable atacaktım adama ama.
Birezleri de tost ediyorlar A'da. Eyvah eyvah ya, ben C'yi alayım gidip ya.
Ben de geliyorum.
C boş abi, C boş. C'yi ben alırım da sen.
Tamam, ben B'ye gidiyorum.
Hı hı. A'dakilere şey yapmamız lazım.
A'ya mı yardıma gitsek acaba?
Aynen aynen, ben gideceğim şimdi. C'yi aldım. Şeyle abi A'ya.
Sen unblockable atak nasıl şey yapar ya? Tek bir minyon keser. Lan çıkamadım merdivenden. Lan! Kontroller sapıttı.
Ah be abi, düşürmüştüm. Lan. Ya ne vurdum ya.
Oha.
Evet. Ya. Of. Herifler aynen bir headbutt attı, diğeri de heavy attı ya direkt.
Birini aldım ama.
Exe yedim ben yine ya. Neyse, bizim adam şeyi almış da. Diyorum keşke farklı bir alaydım ya. Neyse. C tekrar nasıl gitti ya? Neyse, ben C'yi alacağım yine.
Güzel. Harikasın ya. Öleceğim.
A'da mısınız yine? Geleyim mi diyeceğim. Geleyim bari. Abi sen gitsene, C'ye git. Ben bölgeden çık istiyorsan. Gittim. Aa.
Ulan bu nereden geldi? Lawbringer gelmiş ya, hiç görmedim ha.
Hı.
Beni kaldırsana. Beni kaldırsana. Beni kaldırsana.
Oyala Ahmet, lütfen adam oyala. Geldim, adamı şey yapacağım. Aşağı atacağım. Güzel. Gerek kalmadı. Siz burayı tutun, ben C'ye gideyim.
Sweep spamlayıp duruyorum sadece ya. Bir şey yaptıkları yok heriflerin. Oh, bizim herif. Oh. Ah be. Ulan şeyimin bile nasıl Crushing counter atıyorum herife. Lan oha. Abi onu alırsın herhalde. Al sen ya.
Aldım.
Ha. Ben
Ahmet'i parçalıyorlar. <laughs> Yardım istiyor.
B'deki herifle uğraşıyorum, o beni de alacak.
Beni minyonlar öldürecek şimdi.
Ya nasıl revenge? Öyle bir anda nasıl revenge alırsın ya? Beni öldürecek zaten. Abi ben çıkacağım oradan. Osursa öleceğim.
Helal.
Ya da ölmem.
Ahmet'e yardım etmemiz lazım. Adam öldü.
<laughs>
<laughs> Geldik lan.
Geldi. Ulan. Pardon. Abi Juggernaut açtı, dikkat. Abi, lan iki kişi atladı aynı anda üstüme. Öldüm ben.
Lan. Ya. Adam beni bozmayan orada adam ölmüştü.
Ben bir kez şeyde vurdum da abi o stamina dışıydım ya. Engelleyemedim hareketi. Bir anda iki kişi atladı üstüme ya.
Vay, bizim Vigas adama deflek attı, gördün mü?
Yalnız abi şu... Ha, gördüm. Tam onu diyecektim. İyi, iyi adam. Yani, o belli. Ben ortaya gidiyorum tekrar. O da tek kalıp kalıp duruyor ya. Onun üzücü yanı da o.
Aynen. Ya şey yok ya, iletişim olmayınca adama yardım edemiyoruz. Aa, C'ye gidiyor. Ben C'ye dönüyorum.
A'ya gideceğim ben abi. Ben A'ya gideceğim.
C'de ne var? Elektriyor.
Burada Warlord var.
Abi iki kişiler, iki kişiler.
Ben bunu aldım.
Aa.
Black Prior aldım ben tek başına. Hiç vuramadı. <laughs> Geliyorum A'ya. Dayanın.
Bomba attı herif.
Dayanın. Rohan'ın süvarileri.
Juggernaut açmış. Aa.
Lan nasıl ya? Eyvallah.
O ben daha vuruşu başlatmadan herif bozmuştu aslında.
Ulan yanlış yerde eksik şansım için aşağı düşeceğim.
Tamam tamam. Sweep spamlayıp durdum ya, benim kötü. Ben öldüm ya.
Abi orada guard break yemiyordun sen.
Elim mallı.
Niye counterlamadın ki?
Yemedi abi, bilmiyorum. Hani ben counter'a bastım. Yani hiçbir şekilde çok erken dodge'ladı galiba. Neyse ben C'yi alayım bari tekrar. Vilgax'a üzülüyorum ya. İletişim olmayınca harbiden. Yani C'deler herif ya.
Geliyorum yardıma.
Ha, unutuyordum var ya.
İyi olmadı.
Tamam, birini aldım, birini aldım. Ha.
Öldüm.
Ben de öleceğim. Heh, revenge aldım.
Revenge, revenge. Helal. Beni, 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 beni. Lütfen beni, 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 beni. Vakit kaybetmeye gerek yok.
Dur dur dur, dokunmasam biraz diyeceğim. Ha tamam, öldürdü o da.
Aldı o ya. Geçtik, aldık maçı. Maç bizim. B'yi vermezsek maç bizim.
Oh.
Koşun B'ye, koşun B'ye.
Aa, gidecek gibi ha. Gidecek gibi.
B'yi tutuyor bizim adam.
Tamam, ben A'ya gidiyorum o zaman. Böyle bir şey yapalım. Tamam, A'yı alıyorum. A'yı alıyorum. 2B var, 2B var, 2B var. A'yı alıyorum. Tamam, A'yı da aldım onlardan. Ha, dur dur dur. S geldi. Diyeceğim de zaten aldılar ya. Aldık. Dur dur abi, dur dur dur.
Vallahi duramazdım çünkü staminam yoktu.
Öldüreceğim. Ha lan tam zamanda açtı herif de ya. Ulan Light'ın esnasında chain'imi nasıl bozarsın ya? Güzel. Buna da şöyle bir şey yapalım. Tamam.
Hadi son adam.
Smoke nereden geldi lan?
Adamı kaldırıyorum.
Parry'ledim. Pardon.
Ulan beni değil lan. Güzel. Kazandık. <laughs>